Hatice alacağım seni kız aç kapıyı geliyorum. Ay yine geldi bu gerizekalı. Bismillah. Yürü git sapık. Ben sana odanı topla demedim mi ha? Odanı topla demedim mi? Anne ne yapıyorsun benim odam mı var sanki? Ya bu orayı hiç ödev yapmıyorsun ya ama. Anne ne ödevi ya okula mı gidiyorum ben? Allah anne. Allah Gitmiyorsun zaten. Hiçbir işe yaradığın yok. Yatağa bak en iyisi. Şurada biraz kestireyim. Kocaman bir yatak. Ne oluyor lan, lan? Ne oluyor oğlum lan? Oğlum ne oluyor? Sahip. sahip. Lan sahip tuzak mı kurdun lan bana? <laughs> Kurtar lan beni. Lan başlarım böyle <laughs> işe. Oğlum oh, lan Selami. O ne lan? Oğlum uzaylı mı geldi lan bizim eve? Yok abi ya. Lan valla uzaylı ha. Lan. Abi sinek o ya. Lan ne sineği oğlum? Görmüyor musun ışıklarını? Lan kesin bize lazer atacak. Bak geliyor. Ya ne lazer abi ya? Çakır getir Saymın. Öldü gördün mü? Hey, hey, oradaki Soğuk çıkar, oy. çıkar bizi. Ana, çıkar anam, bizi lan. şey, ben anam, nereye geldim bizi. ya? ya? Bu arkadaş hey, biraz fazla hey, sinirli. Hey, ben en iyisi şöyle bizi. geçeyim. Yok, yok. şöyle durayım en iyisi. Batırız bizi buraya. Oy, onu çıkarım, ben burada kalırım. Ha, böceğe bak ne değişik. Yeniyor mu acaba? Oy, oy ay, anam. Oy, oy Dilim, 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 dilim. Oy, yandım adam! Böcek bana saldırdı, saldırıyor bana. Ne biçim böcek bu ya? Hop sahip biraz yavaşla önünde kamyon var. Oy ulan sana ehliyet verenin. Anne burada mısın? Anne anne neredesin neredesin? Oh, oh tamam buradaymış. Hiçbir yere gitme tamam mı? Ben burada oynayacağım. Bu adam elime bir şey batırdı bu ya. Köpek tam bir şapşal. En iyisi ben buradan yavaş yavaş kaçayım. <laughs> Nuri abi nereye gidiyorsun ya? Gel iki dakika muhabbet <laughs> edelim Oğlum ya. Oğlum ne yapıyorsun ya? Zaten sabahtan beri esir aldın. Kaçıyorum ben. Ya Bak olur mu abi? Vallahi salmam. Gel karpuz kesecektik daha ya. Lan başlarım karpuz. karpuzuna. Git kendine köpek arkadaş bul. Ha yetti be. <laughs> Ya abim Aa, Anneme seveceğim seni bırak beni İnnoş. aferin oğlum Sessiz sessiz oynayın orada Ya anne bu beni boğuyor abim beni boğuyor ya Kim ben mi? Yo. Vay canım gölgen benim Özlemişim ya nerelerdeydin sen Gel bakayım buraya bir sarılalım Sen hala beni taklit mi ediyorsun ya Bakayım eskisi kadar çevik misin Hop hop aferin sana Hey Allah'ım yarabbim Tuvalette bile rahat yok iyi olmuş bu ya kapatayım da kokmasın ne bakıyor ki bu şapşal? Neyse tamam. Bak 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 bak, bak. kurnaz kedi he, benden kaçmaz. Kesin buraya bir şey gömdü. Lezzetli bir şey gömdü herhalde. Bakayım. Lan vallahi lezzetli bir şey gömmüş ha. Karatay bu kimin kedisi ya? E çocuklar bir saniye. <laughs> Bilmiyorum ben de yeni görüyorum buraları. <laughs> hey kedi gel bir koklayayım seni bakayım. Nereden geliyorsun nereye gidiyorsun? Ya oğlum gıdıklanıyorum yapmasan öyle. Şuradan bir geçsem. <laughs> Rahat bırak kediyi Duru. Bıraksam mı ki? Lan oğlum düşüyordum az kalsın. Oğlum ben kovboyum ya. Ata binmeye geldim buraya. <laughs> duydun mu Karataş? Duydun mu sana diyor? <laughs> İyi misin? Bir daha da buraya gelmem. Gelmezsen gelme, sen <laughs> gelme. Köpek gelince korkma tamam mı? Tamam abi. Anneciğim <laughs> Uçuyor, Lan nereye gitti lan bizimki? Şey abi biraz çişim geldi de şuraya bir şey yapayım dedim ben. Uy, O ne biçim köpek ya? Canavara benziyor. En iyisi ben gideyim. Hayır canım oğlum. Dün gece çok ders çalıştı herhalde. Yok ya kesin bilgisayar oynadı bu. Kalk mı hey. Geç kalıyorsun okula! Anne yani, ne oluyor ya? <laughs> Balıkçı Hasan geldi. İmdat! Oy, oy, oy. Lan boğuluyorum. Yardım edin. Sahip yardım etsene. Ulan tansiyon var bende. Az önce bana balkondan ötlek diye bağıran sen miydin lan? Yok abi ben yok abi ama abi, abi şey de şey yapmadım ben ötlek demedim ya. Ördek dedim abi. Ne? Anam. Kim lan orada? Şey abi ördek değil ya. Şey ben örnek diyecektim abi asıl. Örnek bir kedisiniz siz yani gerçekten. Kes lan şamatayı. Lambas boya ördek diye bağırdın. Ne yapayım lan ben seni şimdi? Aman abim abim yanlış anladın sen ya. Ben sana ördek demedim ki ötlek dedim. Ulan, ne diyorum ben ya? E, sahip aç kapıyı. Ay, bu ne ya? Bu ne biçim bir koltuk lan sahip? Lan inile, inilemeye koltuk yapmışlar lan. Oğlum ben burada inmek istiyorum. Lan inmek istiyorum ama inemiyorum ki lan. nereden zıplayacağım? Oğlum Rex bu lan senin suratına. Lan kaç tane çürük var lan ağzında? Aç bakayım şu ağzını. Aç lan. Lan oğlum dişçiye gelmişsin ağzını açmıyorsun. Ne biçim köpeksin sen? Valla açarım döverim seni ha. Pit köpek seni. Terbiyesiz dişçiye gelmişsin ağzını açmıyorsun lan. Aç bakayım şu ağzını gel buraya. Duman ne yapıyorsun orada sen? Hay Allah'ım ya sahip ben tuvaletteyken bakmazsan çok memnun olurum. Çişini mi yaptın oğlum? Bakayım. Yo beton dökeceğim de ustayı bekliyorum. Ne yapıyorduk çişimizi yaptıktan sonra temizliyoruz değil mi? E sahip ben ne yapıyorum acaba şu anda temizlemiyor muyum? Yani gıcık oluyorum ben böyle yaparken bir şey söyleyince ya. Domates. Patates var, taze patates, domates, mandalina. Var mı isteyen? Ha kediye bak. Yok mu lan? Hay sen kedicik manav mısın sen? He. Sen domates mi satıyorsun sen? He abla beğenemedin mi? Sahip, müşteri geldi lan. Taze mandalina, domates. Kaç liraya satıyorsun domatesi bakayım? Üstünde yazıyor ablam. Okumayı bilmiyor musun sen? Ne bileyim abla ben kediyim ya Allah Allah. <laughs> Tırmık yine nereye kayboldun? Hiçbir yere kaybolmadım. Şimdi gerçekten kayboldum. <laughs> Bu ne ya? E, sahip. Lan, lan, oğlum başlarım ben böyle işe Oğlum çişe çıkacağım ya. Çekilsene şuradan. Çekil. Uyarı. Kedi robota vurdu. Uyarı. Ne? Yalana bak. Dokundum sadece. Lan bir içimi yapıp geleceğim şuradan? Tüm kapıları kapatın. Ne? Kedi ne? kaçmaya çalışıyor. Uyarı. Ne? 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 Lan gıcık oldum bu robota. Sahip. Söyle şu ukala zımbırtıya sadece. Kendi işini yapsın. Kedi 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 bizi Eyvah. kedi biraz da bana ver hop mama ver çok acıktım lan hepsini kendin yemişsin bana da ver hop kedi ha? kuş hasta mısın oğlum sen yürü git lan kendi mamandan ye Bana ne bana ne akşama kadar kuş yemiyorum oğlum biraz da bundan yiyeyim mi Allah Allah Bu gidişle ben de seni yiyeceğim ama Kedi benim asabımı bozma bak uçarım sana ha? Minnoş Yine ne yaptın saksılarımı? Şey ben buradan oynuyordum. Şey yani buradan geçiyordum. Saksı birden bire üstüme bir düştü. Anam kolum acıdı ya. Şöyle ondan sonra düştüm ben çok fena yaralandım. İnşallah ölmem ya. Lan benim hayvan oğlum. Ben yine ne yaptım baba ya? Ebe. Allah Allah bu adam iyice tuhaflaştı. Neyse ki kızmadı. Anne ben kuş yakalamaya gidiyorum. Aferin benim gerizekalı oğluma. Kuş beyinli oğlum benim. Ne var ya vazgeçtim. Vay kral abim benim bayramın kutlu olsun ver elini öpür git lan hayırsız bir işin de ucunu tutmazsınız zaten oyalım. Yana... Köpek abi. Lan oğlum bir rahat bırakmadın senin ha. Senin dişlerin <laughs> niye bu kadar büyük ya bakayım. Ay çok kocaman ya at dişi gibi bu ne ya. Ne biçim dişlerin var senin bakayım. Evladım şöyle kenarda oturur musun <laughs> artık. ya? Yeter ya. Oturamam ben büyüyünce veteriner <laughs> olacağım şu dişlere bak. İğrenç kokuyor ağzın iğrenç kokuyor. Ya, öyle denir mi ne kadar ayıp ne kadar ayıp. Bana ne. Şey aslında ben fırçalarım dişlerimi ama bugün fırçalamamışım. O zaman ellerine bakalım ellerini yıkatır mısın bakayım. Ellerini. ee, oğlum bak. Yıkamamışsın bak. ellerini de yıkamamışsın. Bak oğlum yeter ama rezil ettin beni millete bak şu an kızıyorum sana ha. Ya. Ee çekil bakayım. bu köpek abisinin uuu burnun ne kadar büyük. Yani oğlum. Böyle hareket ettirebiliyor muydun ya? Film burnuna Allah benziyor. Yarabb... Ne? Kocaman burnun var. Bu ne ya? Kocaman burnun var. Oğlum bir ay Allah'ım ya bir ne yapacağım ben bu hayvana ya? Benim böyle burnum olsaydı en uzaktaki mamaların bile kokusunu alırdım. Oy, Öf. kocaman ya bu. Şey hapşırınca ne oluyor? Çok sümük çıkıyor mu? Ya Allah'ım sen bana sabır ver. Bence çıkıyordur. Bence çok çıkıyordur. Slime gibi oluyordur. Her taraf slime oluyordur. Bakayım burnuna bakabilir ee, miyim? Oğlum ama yeter artık ya. La e, aa yumuşakmış. Çok güzel burnum var. Neyse sonunda bir şeyi beğendi. Geç otur şöyle yoksa kuyruğunun tadına bakmak zorunda kalacağım. E, kuyruğumun mu? E, köpek abim ne oluyor ya? Ben şurada oturayım en iyisi. Tamam böyle iyi mi? İyi. E, tamam. E, canım köpek abim benim. <laughs> Hey millet hala kanalıma abone olmayanlar mı var yoksa? Hadi o zaman.